Selamlar efendim, selamlar, selamlar, <laughs> selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda arkadaşlar takipçim de var. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu oyunda büyüyüp küçüleceğiz. <laughs> Yani çok değişik ve çılgın bir oyun. Şöyle hemen kendimi bir küçülteyim. Şuradan bir geçeyim. Abi öldüm. Hayırlı olsun arkadaşlar. İlk başta daha öldük. Şurada VIP yeri var. Takipçim Allah bilir nereye gitti. Bilmiyorum. Aha takipçim. Onunla beraber yarış yapacağız arkadaşlar. Kim daha hızlı yarışı. Bu oyunda sakin olmak arkadaşlar çok önemli gerçekten. Şöyle hemen biz bir geçelim. Evet arkadaşlar, bundan sonraki videomuzda gerçek mi yoksa yalan mı videosu olacak. Allah. Onda bir tane takipçimiz istemiş. Kocaman olduk. Uçuyoruz. Bismillah. Oo, ölmedim. Tamam. Çok iyi. Şuraya hemen obi tarzında zaten. Burayı geçebiliriz. Kolay. Bura kolaydı. Ve geçiyoruz. Takipçimiz arkadaşlar galiba geride kaldı. 2 dakika onu bekleyelim. Bir dakika arkadaşlar, videoyu donduracağım. Arkadaşlar geldi takipçimiz. Şurada birazcık büyümemiz gerekiyor. Burayı da hemen geçelim. Arkadaşlar bu oyunu belki bir bölümde bitiremeyebilirim ama severseniz ikinci bölümü tabii ki gelecek ve bitirmeye de çalışacağım. Ben niye kocaman kaldım? Ha? Burada ne yapacağız arkadaşlar? Galiba kocaman olacağız, evet. Takipçim benimle bitişik gidiyor. Kaydırak. Şurada küçücük olup gidelim. Ben aşağı düştüm. Şurada kendimizi küçük yapmamız lazım arkadaşlar. Yeşilden geçelim. Tamamdır. Burayı da geçtik. Aa, burada çok ince olmamız gerek. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın mesela kocaman oluyorsunuz. Buradan geçebilir misiniz? Asla. Şöyle küçücük edelim kendimizi. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hemen geçelim. Tamamdır. Şöyle gidelim. Burada arkadaşlar şöyle yaparsanız daha iyi olabilir. Şöyle gidebilirseniz. Ben de gidemiyorum ama. Şöyle hemen geçelim. Takipçimiz arkadaşlar bayağı geride kaldı herhalde. Çünkü görünmüyor. Kendisini göremiyorum. Düşmeyiz inşallah burada ve geçiyoruz. Hayırlı olsun, geçtik. Arkadaşlar şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Ya bana göre iyi. Şurada küçülmemiz gerek. Bana göre arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar biraz yavaş gitse iyi olacak galiba. Çünkü takipçimiz gelemedi. Takipçim nerede kaldı takipçim?
Şöyle hemen kendimizi burada küçültelim. Ölüyordum az kalsın. Geçiyoruz burayı da. Takipçimizi beklesek mi arkadaşlar? Bence bekleyelim ha. Takipçimizi görüyorum şu an. Orada zıplayıp hopluyor. Aha küçücük oldu. Geliyor arkadaşlar takipçimiz. Onu bir bekleyelim biz. Arkadaşlar takipçimiz 2,5 saat sonra yine yanımıza geldi. Canım çıktı onu beklerken. İşte hemen gidelim. Şöyle hemen Allah ölüyordum. Geçiyoruz burayı da. Allah! Arkadaşlar adamın yaptığını gördünüz mü? Önden gitti ve onun yüzünden öldüm. Arkadaşlar <laughs> yine düştüm. Takipçimizle yarış yapacağım da takipçim nerede? Heh, buradayım. Burada gördük. Hadi yarış başla. Takipçim koşuyor. Ölecek benim yüzümden şimdi. Sinir olmuştur bana. Hemen gidelim. Devam ediyoruz. Düşüyordum az kalsın. Ve geçtik, hayırlı olsun. Vay burada araç var ha. Binsem mi?
Kanka ben düştüm.
He, Robux'luymuş. Arkadaşlar oyundaki arkadaşımızın sesi geldi az önce. Sanki mikrofon mu açık onun? Ne? Düşmüş. Takipçimiz düşmüş galiba. Hemen biz devam edelim. Gidiyoruz. Kendimizi kocaman yapalım. Bakın bir atladım mı geçiyoruz. Vay be. La niye döndüm ben? Düşüyordum ha az kalsın arkadaşlar bu arada. Kendime küçük yaptım. Hemen devam edelim. Takipçimiz yine geride kaldı. Abi bu ne? Checkpoint'imizi de alıyoruz. Arkadaşlar hayattaki şansımı deniyorum. Öldüm. Aa, takipçimiz geldi. Şimdi o bir öne atılsın da ölsün de göreyim. Hangisinden kanka? Ben yeşilden gittim ha. Sen de kırmızıdan git. <laughs> Sarıdanmış arkadaşlar. Bence bu sefer yeşildendir. Oha vallahi tutturdum. Bu sefer de sarıdandır ya. Öldüm. İlk başta sarıdan, yeşilden, bence kırmızıdan ya. Ha, takipçimiz beni duydu galiba. Kendimi kocaman ediyorum. Hemen geçiyoruz. Aa, kendimizi şimdi küçük etmemiz lazım.
Şimdi büyük. Arkadaşlar bir küçük bir büyük. Bir küçük bir büyük. Aa, buradan geçemiyorum. Engel koymuşlar. Vay, kafaları basıyor ha bu oyunu yapanların. Aa, takipçim bana bak, beni geçti. Ben obinin kralıyım. Onu geçeceğim arkadaşlar. Geçtik. Şuradan hemen bir geçiyoruz. Obinin kralı var ya burada. Aa, paraların üstünden, Robux'ların üstünden zıplıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Hoppa, uçuyorum. Hoppa. Allah, ölüyordum. Şu kendimizi bir küçük yapalım. Öldüm. Arkadaşlar öldük maalesef. Kötü oldu bu. <laughs> Takipçimizin nasıl olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? I, I diye ses geldi. Şurada hemen Allah düştüm. Demek ki arkadaşlar acele etmemeliymişiz. Hemen devam edelim biz. Takipçim çok geride kaldı galiba. Bakayım. Geliyor. Şuradan bir ona el sallayayım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Geldi arkadaşlar. Şuradan bir hemen geçeceğim ama küçük olacağım galiba. Ana, üstüne zıpladım, bir şey olmadı. <laughs> Gördünüz mü? Aa, öldüm. Şom ağzımı açtım öldüm arkadaşlar. Şom ağzımı açtım öldüm. Geçiyoruz burayı da. Hemen devam edelim. Karşıda hamburger ya. Abi ne yapıyor bu adam? Ayıp değil mi abi? Aa, oyunu bitirdik mi biz? Bakayım. Aşağı atlayınca bir şey olmuyormuş. Oyunu mu bitirdik biz?
Bilmiyorum. Allah be.
Ne oldu ya? Anlamadım.
Katil var, kim o?
Aa, üstte devam ediyor.
Nasıl yapacağız biz? Aa, büyüyeceğiz manyak.
Bilmiyorum. Arkadaşlar anladım. <laughs> Büyüyecekmişiz, büyüyecek. Ben de diyorum niye olmuyor?
Taktiği Duvar her şey yok oldu bir anda ya.
Ben de diyorum her şey niye yok oldu?
Kelimeleri niye benden çalıyorsun lan?
Hemen devam edelim. Arkadaşlar burada tam bir like'ınızı alırım da aşağı düştüm. Birazcık kendimi küçülteceğim çünkü olmuyor. Ha, ben tam ayarı tutturduk. Takipçimiz bizi geçmiş, artistik taslıyor. Bence yeşilden, bir daha yeşilden. Olmadı. Burada yeşilden, burada kırmızıdan. Ortadan gidebiliyor muyuz? Olmuyor.
Şeyim ağzını burnunu dağıttığımın katili ya.
Şuradan arkadaşlar olmuyor. Bu oyunda bir terslik var abi. Hah, geçtik, tamam.
Ha, troll mü bu Kemal? Ya troll mü oynuyoruz biz? Şaka mı?
Şuradan geçelim.
Tableti kıracağım ha.
Yanımızdaki takipçimiz çok sinirlendi. Onun bana hafiften sesi geliyor. Arkadaşlar olmuyor. Şurayı bir donduracağım. Öyle geçeceğim.
Kemal çaprazlama gidiyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Çaprazlama gidiyormuş bu arada. Onu da öğrenmiş olduk.
Değil.
Takipçim bana söyledi.
En sondaki kırmızı kanka.
Ana!
Geri zekalı.
Allah'ım yarabbim. En sondaki kırmızıymış. Oyun bizi kandırdı. Diyecektim yine öldüm. Arkadaşlar ben burayı donduruyorum 2 dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Küçücük ettiğine. Burada galiba büyük olacağız. Tam da düşündüğüm gibi yine büyük olacağız. Burada küçük olacağız galiba. Bakın çünkü. Arkadaşlar gördünüz mü ne olduğunu? Bahçıvan bizi küçük olmamızı istedi. Çünkü onun elindeki şeye değip ölüyoruz. Arkadaşlar bu ne ya? Onun elindeki şey yüzünden hep öldüm. Hemen geçelim şu domuzların arasından da gidiyoruz. Bismillah diyoruz, atlıyoruz. Ve checkpoint'imizi alıyoruz. Şu hemen devam edelim. Şöyle burayı da geçiyoruz. Arkadaşlar takipçim gelsin, videomuzu da bitirelim. Bugünlük arkadaşlar bu kadar olsun. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.